Top oyun alanının dışında taç atışını Manisaspor Benjamin Fuchs'la kullanıyor. Perovic. Perovic bıraktı. Kötü bir pas. Perovic bir kez daha ortaya çevirdi. Gol pozisyonu kaleci Metin. Murat Tosun vurdu, Metin'den döndü. Bir kez daha atak devam ediyor. Umut vurdu, savunma son anda. Korner. Üst üste Manisaspor gole yaklaşıyor. Eray Ataseven de Manisa'da bin dokuz yüz doksan üç doğumlu. Orta geldi. Ceza sahası karambol. Boşta kaldı, direkten döndü. İnanılmaz bir gol kaçtı. Agbetu vuramadı. Hakan bir anda beklenilenin daha üstüne çıktı top yükseklik olarak ama Volkan'ın üzerine geldi. Mehmet Besler çok güzel sıyrıldı. Mehmet bıraktı. Agbetu vurdu ve gol attı. yirmi dördüncü dakikada Tavşanlı Linyitspor bir sıfır öne geçiyor. Akim Agbetu. Agbetu takımını bir sıfır öne geçiriyor yirmi dördüncü dakikada. Bekir Yılmaz kullandı serbest vuruşu. Kafa vuruşu dışarıya gitti. Hikmet Balioğlu kafayı vurdu. Agbetu. Ömürcan atağa katıldı. Ömürcan'a pas. Ömürcan koşuyu yaptı. Ömürcan ceza sahası içinde. Ömürcan bıraktı. Sani vuruşu yapıyor. Ağlara gitti top. iki sıfır oldu. kırkıncı dakika iki sıfır. kırkıncı dakika Sani golü atıyor. Golün sevincini de böyle yaşıyor. Arnold Şimonek baktı ceza sahasına. Ortası arka direğe hareketlenen Bekir var. Bekir tek top kaleye doğru ve gol geldi. Top ağlara gidiyor. iki bir oldu skor. kırk dokuzuncu dakika Manisaspor golü buldu. Bekir ortaya çevirdi. Arka direk ve gol geldi. İkinci gol. iki iki oldu. elli dördüncü dakika Manisaspor beraberliği yakalıyor. Yine bir karambol, yine arka direk, bir gol daha geldi. Mikic. Agbetu indi son çizgiye, açtı ayağından biraz. Kaleci sekti top, penaltı beklentisi, karar penaltı. Çekme olarak değerlendirdi ve Barbaros'a sarı kart çıkıyor. elli dokuzuncu dakikada penaltı noktasını gösteriyor. Özgüç Türkalp, Barbaros Barut sarı kartı gördü. Cafercan geliyor. Cafercan üç iki. altmışıncı dakika Cafercan Aksu atıyor. üç iki oluyor skor.
Bekir o da kafayla indirdi. Murat Gürbüzerol hareketlendi. Offside yok. Murat kaleciyle karşı karşıya sıyrılamadı Metin'den. Murat Gürbüzerol gitti. Offside beklentisi var. Şimdi yerden pas Hasan Ali'den. Murat Gürbüzerol kurtardı. Dönen top. Barbaros bir kez daha ceza sahası. Kaleye doğru dışarıya gitti. Şimonek kaleyi düşündü. Top dışarıya gitti. Hasan Ali. Hasan Ali'den pas. Ceza sahası içi yüksek top. Kafa vuruşu boşta kaldı ve ağlara gitti. doksan artı beşte attı. Hasan Ali Durtuluk üç üç oldu. üç üç oldu. Hasan Ali Durtuluk üç üç yaptı skoru.
Manisaspor'un golü on yedi numara.
Ve Özgüç Türkalp doksan dakika tamamlandı diyor. Maçın sonucu Tavşanlı Linyitspor üç, Manisaspor üç.